Adıyaman birçok ürün var burada ama en önemli ürün tütün. Temel geçim kaynaklarından biri. Adıyaman'da hemen herkese sorduğunuzda nüfusun yaklaşık %60'ını aşkın kesimi tütün üretimiyle, tütünden elde ettiği gelirle geçimini sağlıyor. Bu nedenle kentteki ekonomik döngünün en önemli aracı tütün. Fakat tütüne dair bir belirsizlik var. Tütünün ekimi, tütünün üretimi, tütünün satımı konusunda ciddi bir belirsizlik var. Üretici bu belirsizliğin giderilmesini istiyor. Daha önceden kabul edilen yasaya göre yarından itibaren, yani 1 Temmuz'dan itibaren tütünün kargoyla iletilmesi ve benzerine yasak geliyor. Bu da tabii üretime, satışa, gelire çok ciddi olumsuz etkisi olan bir şey. İnsanlarımız bunun bir sorun olmaktan çıkarılmasını istiyor. Biz de geldik burada çarşı esnafını, üreticileri dinleyerek buna bir çözüm bulmaya çalışıyoruz. Evet, doğrudur. Bu alanın devlet tarafından denetlenebilmesi gerekir. Fakat denetlemede devlette bir sağırlık, bir körlük hali var. Bir duymamazlık hali var. Mevcut vekillerin umursamama hali söz konusu. Üretici feryat ediyor, satıcı feryat ediyor. Çok ciddi bir belirsizlik ve ciddi bir sorun var. Nüfusun %60'dan fazlasının geçim kaynağı olan tütüne ciddi tanımlamalar, belirlemeler gelip bir an önce bu sorunun çözülmesi gerekiyor. Biraz önce satıcı bir arkadaşımız şöyle bir örnek verdi. İşte Rize'de çay, Malatya'da kayısı, Giresun'da fındık, Adana'da pamuk, bunlar üretiliyor, satılıyor. Bununla ilgili yıllardır yapılan yasalar, çalışmalar var. Fakat tütünle ilgili böyle bir şey yapılmamış. Bu yapılmaması büyük bir eksiklik. Biz de bu sorunu çözmek, bu sorunun çözümü şu: üretici kazanacak. Tamam, ticaretini yapan da kazanacak ama asıl sorun burada üreticinin kazanabilmesi. Yani üretici gübresi, sulaması, emeği, efendim yorgunluğu ve sonucunda üretici bir şey kazanamazsa bunu niye üretsin? Başka bir geçim kaynağı yok Adıyaman'ın. O nedenle üreticinin talepleri temelinde bu sorunun bir an önce çözüme kavuşturulması gerekiyor.